İyi günler. 2017 model Micra K kasanın yağ bakımını yaptık. Onu nasıl sıfırlayacağımızı gösteriyoruz. Önce kontağı açalım. Şurada menü tuşu var. Menü tuşuna basıyoruz. Burada yağ menüsü geliyor. Şu düğmeden de sadece aşağı doğru atlayabiliyoruz. Bakım diyor. Bakıma geldiğimiz zaman yine menü tuşuna basıyoruz. Bakımın içine giriyoruz. Lastik diyor, filtre diyor. Filtreyi sıfırlayalım. Sıfır. Buna basıp sıfırlıyoruz. Şu an sıfır konumunda. Sonra geri geri geliyoruz. Bir dakika. Geri geliyoruz. Lastik dedik. Şimdi de yağ geliyoruz. Az önce evet yağı sıfırlamıştık. Filtreyi sıfırlayacağız. Yağ, bir dakika, yine fazla gittik. Filtre sıfırla diyor. Mesela buradan filtre üzerine geliyoruz, buradan sıfırlıyoruz. Şu an o da sıfırlanmış bulunmakta. Şimdi yağ bakımını sıfırlanmış bulunmaktayız. Evet. Yağ bakımı sıfırlandı. Yağ lambası yanmıyor şu an. Bir daha deneyelim. Hoşça kal. Merhaba. Bu ekranda yağ değiş lambası yanıyordu. Onu sıfırlamış olduk. Evet, hayırlı olsun.